Teyzenle buluştunuz mu yavrum? Ben de geliyorum yanınıza.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Vallahi benim bir kabahatim yok Zümrüt Hanım. Neticede emir kuluyum ben. Kim ne derse onu yapıyorum.
Sen ne münasebetle benim elbiselerime dokunursun? Kimden emir alıyorsun sen?
İkbal Hanım bugün yalıya uğradı. Eşyalarınızı toplamamı söyledi bana. Taşınacak mısınız buradan? Bana öyle dedi.
Bu yalıdan ancak benim ölüm çıkar. Anladın mı? Sana kaç kez söyleyeceğim. Bu evin hanımı benim. Benden emir alacaksın. Uzaktan kumandayla yönetilmeyeceksin. Defol!
Emredersiniz.
Terbiyesize bak ya. Ben sana kimin sözünü dinleteceğini öğretirim. Şermin! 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 Hayatım. Neredesin sen sabahtan beri?
Buradayım işte. Ne oldu?
Sana çok güzel haberlerim var. Toprak Hanım intihar etmiş. Hastanede yatıyormuş.
Haberim var.
Aa, kim söyledi?
Asıl soru kim kurtardı ve herkese kim haber verdi olacaktı Zümrüt Sultan.
Ne bu şimdi, anlamadım.
Bu şu demek, onu ben kurtardım ve hastaneye ben yetiştirdim.
Toprağın yanında ne işin var senin?
Konuşmak için gitmiştim. Bir sürü hap almış yatıyordu öyle ölü gibi. Ne yapayım? Hastaneye götürdüm ben de.
Aferin benim kızıma. Hem o kızın Çınar'la aranızdan yok olmasını istiyorsun, hem de onun kahramanı, öyle mi?
Farkındaysan ben de insanım anne. Benim de bir kalbim var. Tamam, Çınar'ı her şeyden daha çok seviyor olabilirim ama öylece de ölmesine izin veremezdim yani kızın.
Yeme beni Yeşim. Bir an aklının ucundan geçmedi mi o kızı orada öylece bırakıp arkana dönüp gitmek? Hı?
Tamam. Dinleneceğim ben.
Şermin!
Günaydın.
Ah, günaydın hayatım.
Nasıl? Bugün daha iyi misin anne?
Gayet iyiyim.
Peki test sonuçları ne zaman çıkıyormuş?
Henüz belli değil. Hemen sonuç alınamıyormuş canım.
Anne, ne yapacaksın şimdi? Kararlı mısın boşanmaya?
Öyleydim. Hatta cemiyetin en ünlü avukatlarından birini tutmuştum. Ama vazgeçtim.
Ciddi olamazsın.
<laughs> Gayet ciddiyim. Üstelik bu kararımdan beni Necip Bey caydırdı.
Vay, şaşırtıcı. O zaman şu avukatın numarasını bana versene. Ödediğim para boşuna gitmesin.
Kime vereceksin?
Toprağa.
Ne?
Ben onun hayatını kurtardım. O da Çınar'ı bana vererek ödeyecek borcunu.
Gene neler karıştırıyorsun bilmiyorum ama hayatım. Dikkatli ol.
O kan. Tamam. Mersi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz Yeşim Taşkıran.
Tanışıyor muyuz?
E, sık sık gündemin baş köşesindesiniz. Cemiyette sizi tanımayan yok sanırım.
Buraya magazin gündemi konuşmaya gelmedim.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Annemin davasına bakıyordunuz. Fakat dava iptal oldu. E haliyle ben de sizden, size ödediğimiz parayla şimdi başka bir davaya bakmanızı istiyorum.
Oldukça zekisiniz Yeşim Hanım. Ama biraz da cimri sanırım. Zira sizden beklenmeyen bir cahilliğiniz de var. Hukuktan, ticaretten, iş hayatından anlamadığınız kesin. Müvekkilimin davadan vazgeçmesi kendi tasarrufunda bir durum. Böyle bir koşulda ödediği para iade edilmez.
Dava olsa da olmasa da para bende kalır diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Eğer sizin davanızla ilgilenmemi istiyorsanız yeniden bir ödeme yapmamız gerekiyor.
Ne kadar?
Davanın türüne göre fiyat değişir.
Boşanma davası.
Anladım. Ancak evli bile değilken sizi nasıl ve kimden boşayacağım?
Anlayacağınız kızın yardıma ihtiyacı var. Benim Çınar'dan hamile olduğumu öğrenince bir an önce boşanmak istedi. E, bununla ilgili bir çevresi olmadığı için de benden yardım istedi.
İşin aslı parayı kim öder? Kimin kime yardım ettiği beni ilgilendirmez.
Kabul ediyorsunuz yani.
İstediğiniz zaman Toprak Hanım'la konuşmaya gidebiliriz.
Peki dava ne kadar zamanda sonuçlanır? Kız bir an önce bitsin istiyor çünkü.
Orası hakimin takdirine kalmış tabii. Çınar Bey de istekli olsa, karşılıklı anlaşma yapsalar belki hızlanır süreç. Ama bir taraf istemezse, güçlü sebepler de yoksa altı ay, bir yıl bile sürebilir. Ama siz merak etmeyin. Elimizde sizin gibi güçlü bir delil var. Hamile bir sevgili, anlaşmalı bir evlilik. Tek celsede bile bitebilir dava. Buyurun gidelim.
Yeşim.
Habersiz geldim ama umarım müsaitsindir.
Bu kadar yol gelmişsin madem. Hadi gir bakalım.
Al bakalım.
Bu ne?
Şimdiye kadar ne kadar kızarsan kız hep yanımda olduğun ve sırf beni yalnız bırakmamak için benimle Ürgüp'e geldiğin için bir teşekkür hediyesi.
Eğer hayatın akışına kapılıp gideceğine, bunu yaparken de Çınar'ı unutup önüne bakacağına dair bir sözleşme ise teşekkürün yerini bulmuştur.
Yapma ama Cansel. Hadi aç bakalım. Beğenecek misin çok merak ediyorum.
Süper bir şey bu. E peki nereden bildiğin koleksiyonumda bunun eksik olduğunu?
Geçen sefer geldiğimde azıcık kurcalamıştım buraları. Beğendiğime sevindim.
Teşekkür ederim.
Cansel. Ne kadar kızarsan kız hep benim yanımda olmaya devam et, olur mu?
Tamam.
Bak söz verdin ama.
Sanki bu sözü başıma bir iş açacakmış gibi geliyor ama... Ee, anlat bakalım neler oluyor?
Vallahi artık hayat benden yana akmaya başladı.
Öyle mi? Nasıl oldu bu iş?
Şöyle oldu. O gün Toprak, Çınar'ı bırak beni demiş. Tam ayrılacaklarken kızın ablası trafik kazası geçirip ölmüş. Kız perişan halde olduğu için ve Çınar da onu öyle bırakamayacağı için mecburen İstanbul'a getirmiş.
Bu da seni mutlu etti öyle mi?
Ya dur bir, bitirmeme izin vermiyorsun ki. Dün ben Toprak'la konuşmaya gittim. Bir sürü ilaç almış. Baygın halde yatıyordu. İntihar etmiş.
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim. E tabii ben de hemen hastaneye götürdüm. Çınar da geldi sonra. Çok mutlu oldu kızı kurtardığım için. Birçok kez teşekkür etti bana.
Sen de buna sevindin öyle mi?
Bitirmeme izin verirsen sevinirim. Asıl bombayı sona sakladım. Çınar'la Toprak kesin olarak boşanıyorlar.
Emin misin?
Evet. Dilekçeyi imzalarken gördüm.
Gel.
Oo. Şekerim.
Baksana anne. Karnım büyümüş değil mi?
Daha dur bakalım. Birkaç ay sonra ayaklarını bile göremeyeceksin. <laughs>
Ay bir an önce o zaman gelse de doğsa bebeğim.
Merak etme, o zaman da gelir. Ee, Okan'ı aramışsın.
Evet.
Toprak gerçekten Çınar'ı bırakmaya kararlı mı?
Vallahi o kız bence bir çocuğu babasız bırakamayacak kadar vicdanlı. E, en başından beri öyle olması gerekiyordu zaten.
Tabii bir de kızın hayatını kurtardın. Bedelini evliliğiyle ödeyecek, öyle mi cicim?
Nasıl istersen öyle düşün Zümrüt Sultan. Beni sonuç ilgilendiriyor. Yarın ya da daha sonraki gün zaten Çınar da öğrenir davayı. Sonunda da ayrıldıklarında Çınar'ın hayatında sadece ben ve bebeğim kalır.
Beklentilerini biraz küçültsen iyi olur. Çünkü işin çok zor olacak. Çınar kolay kolay topraktan vazgeçmeyecek.
Kolay ya da zor. Ben de vazgeçmeyeceğim. Bilirsin, pes etmek pek tarzım değil.
Bilmez miyim? Sen Zümrüt Taşkıran'ın kızısın değil mi? Ama uyarmak da benim görevim.
Mersi.
Peki. Ben işe gidiyorum hayatım. Bu Çınar'a odaklanmaktan vazgeçsen iyi olur. Artık işinle ilgilensen de. Biliyorsun koskoca bir tekstil şirketim var değil mi?
E Reyhan orada ya. Ne gerek var bana? Yapması gereken her şeyi yapıyordur zaten.
Ay bu sıralar ona da bir şeyler oldu. Odasına kapanıp duruyor. O yüzden sen ilgilen lütfen. Hadi görüşürüz canım.
Çınar Bey hoş geldiniz.
Yeşim nerede? Odasında mı?
Odasındaydı efendim. Çınar? Bu ne hoş sürpriz.
Seninle konuşacaklarım var.
Tamam gel odama gidelim.
Gel, burada konuşalım.
Ne oluyor Çınar? Dün bana teşekkür ediyordun. Ne şimdi bu tavrın?
Ben de aynı şeyi sana sormaya geldim. Tam Yeşim beni anladı. Bir daha sorun çıkarmayacak deyip hakkında iyi şeyler düşünmeye başlamışken şu yaptıklarına bak.
Gene ne yapmışım?
Yoruldum artık Yeşim. Sıkıldım yaptıklarından, sorun çıkarmandan yoruldum. Ne zaman anlayacaksın? Seninle aramda bir şey olmayacak.
E tabii karnımda bebeğini taşırken böyle bir şey düşünmek zor oluyor biraz.
He, sen de bunu gazetelerle, dergilerle, cümle aleme duyurup kendine umut yaratmaya çalışıyorsun, öyle mi?
Ne yapsaydım Çınar? Bana soru sordular, ben de cevapladım. Yalan mı söyleseydim?
Hayır. Ama doğruyu da söylemiyorsun. Yeşim, bu bebek bizim aşkımızın meyvesi falan değil.
Sakın Çınar. Sakın bunun bir hata olduğunu söyleme tekrar. Gene başa dönmeyelim.
Sayende geçmişi arkamızda bırakıp ilerleyemiyoruz da. Ben evliyim Yeşim. Bu yaptığında beni mi rezil ediyorsun? Yoksa kendini mi zor duruma düşürüyorsun ha?
Ben her türlü zorluğa karşı gelirim Çınar. Kimseden ne korkuyorum ne de saklayacak bir şeyim var.
Her gün bir huzursuzluk, her gün bir vukuat. İnan ki bu eve gelirken ayaklarım geri geri gidiyor artık.
Al benden de o kadar abi. Herkesin türlü türlü derdi var.
Dur bakalım Reyhan. Biz geldik gidiyoruz. Sen daha ömrünün baharındasın. Kocanla muhabbetin güzel, çocukların sağlıklı. Sen de şikayet edersen isyana girer bu.
Anla artık Yeşim. Toprak hayatımda olsun ya da olmasın. Seninle bir araya gelmeyeceğiz.
Saçmalama Çınar. Bizim bir bebeğimiz var. Baksana. Sen bana kızdın diye nasıl huzursuz oldu? Tekme atıyor.
Yapma Yeşim. Bebeği bana karşı kullanma.
Ben sadece yok etmeye çalıştığın şeyleri hatırlatmaya çalışıyorum sana.
Aramızda tek bir gerçek var Yeşim. O da bu çocuğun babasının ben olduğum. Onun haricinde sen benim hiçbir şeyim değilsin. Anlıyor musun? Hiçbir şeyim değilsin.
Yeter!
Bu konu sizi ilgilendirmez Necip Bey. Rica ederim karışmayın.
Aksine, ilgilendirdiği için buradayım. Hamile bir kadına böyle davranmak sana yakışmıyor Çınar. Üstelik o senin oğlun. Benim de torunum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.